Sevgili izleyenler, Samsun'da üniversite mezunu Burak ve Ebru ŞAHİNKAYA çifti şehrin kalabalık gürültüsünden sıkılıp baba ocağı Kavak ilçesinin Hacıllı köyüne yerleşti. Burada çiftçilik yapan çift hayatlarından oldukça memnun. Gelin şimdi A Haber ekibinden Mahmut Erdoğan ve Mustafa İnan'ın izlenimlerine birlikte tanıklık edelim.
Şehrin hızlı yaşam tarzı, gürültüsü ve kalabalığı hemen hemen herkeste aynı yorgunluk etkisine neden oluyor. Şimdi tüm bunları geride bırakarak yeşiller içinde huzurun ve dinginliğin keyfini çıkarmak üzere köy yaşamına doğru yol alıyoruz. Rotamız Samsun'un Kavak ilçesine bağlı Hacılı Köyü.
Şu Samsun'un evleri, kız kaldır peçeleri, kız kaldır peçeleri.
Şehre yakın programın bu bölümünde Samsun'un Kavak ilçesi Hacıllı köyünde Burak ŞAHİNKAYA eşiyle beraber üniversite mezunu iki genç kardeşimizin çiftliğine konuk olacağız. Onlar şehir hayatından sıkılınca memleketlerine Kavak Hacıllı köyüne geldiler ve burada inanılmazı başardılar. Merhabalar, kolay gelsin, hayırlı olsun. Şehirden gelmek nasıl oldu?
Çok ani bir karar oldu. Artık kalabalık, hava kirliliği falan bizi artık basmaya başlamıştı. Çocuklarımız da vardı. Artık sokak hayatı bittiği için dedik ki köye yerleşelim. Hem çocuklarımız güzel gelişsin, güzel oynasınlar, dışarı sokak hayatını görsünler. Hem de bir şeyler yapalım, çiftçilik yapalım. Üretime bir katkımız olsun, ufak da olsun dedik. Ve karı koca karar aldık, geldik. Üçüncü senemiz, hiç pişman değiliz. Herkese de tavsiye ediyoruz. Eşim bitki üzerine çalışıyor. Şu anda lavanta, aronya ve çilek yapıyor. Ben de kaz, ördek, hindi, tavuk üzerine kanatlı hayvan, kuzularımız falan var. Ama onu şu anda başlangıç aşamasındayız.
Peki o zaman başlayalım. Bugün bakalım beraber neler yapacağız.
Bu dünyada sevenler, bu dünyada sevenler kavuşmasa olur mu, kavuşmasa olur mu?
Burası bizim ana kucağımız. Kendi yapmış olduğum kuluçka makinelerinde yumurtalarımızın civcivlerini içeri girip gösterebilirsiniz. Burada büyütüyoruz. İlk bir 15-20 gün kadar burada hayatlarına devam ettiriyorlar. Burada biraz boylandıklarında, yani alan dar gelmeye başladığında ikinci kafese yerleştiriyoruz. Orası biraz daha geniş ve ferah içinde.
Olmadı neler geldi başıma, hadi gülüm gel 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 yanıma, dola kolların boynuma. Şu dünyada olmadı neler geldi başıma.
Önce civcivlerde evet, yem, su otomatik olduğu için bir sorun yok.
Burası da bizim damızlıklarımız, yani 8 ayla 1,5 yaş arasında hindilerimizin ve tavuklarımızın olduğu yer, anneleri ve babaları.
Evet. Şimdi burada az sonra kapıları açacağız ve kapıları açtığımızda onlar kendilerini artık dışarıya bırakacaklar. Başlayalım mı? Evet. Gelin bakalım, gelin, buyurun, buyurun, hadi geçin bakalım. Haydi bakalım, haydi, haydi, haydi. Herkes koşsun. Nereye gidecekler? Yemlerine mi gidiyorlar? Yoksa gezmeye mi gidiyorlar?
Şu an önce bir suya gidecekler. Otomatik sulukları var. Şu an suya doğru.
Bizim bir şey yapmamıza gerek yok.
Önce bir hiçbir şey yapmıyoruz.
Onlar yolu buluyorlar.
Onlar şu an enerjilerini atacaklar.
Toprakta buluşacaklar, suyla buluşacaklar.
Tabii ki.
Gidelim o zaman biz de ileri doğru. Onlar zaten gelir.
Tamamen organik dediğimiz sistemdeler şu anda.
Oo, kazlar da var burada. Zaten Kavak tirit yapılan bir yer. Önemli yerlerden biri. Tiritin de ana maddesi kaz. Şimdi kazları da serbest bıraktık. Hadi gelin bakalım, geçin bakalım, geçin bakalım, geçin bakalım. Ezilmeyin, yavaş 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 yavaş. Evet, alışkınlar tabii.
Gel, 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 gel.
Kazlar, tavuklar, horozlar şu an hep beraber aynı semtin çocuğu gibi oldular.
Evet. İç içeler, beraber büyüdüler. Burada gördüğünüz bütün canlıları ben 2 tane, 3 tane kendim ürettim. Hiçbiri dışarıdan alınma değil. Dışarıdan almaya korkuyoruz çünkü en ufak bir hastalıkla hepsini kaybedebiliyoruz bazen.
Orada ördekler de var.
Burası ördek kısmımız. Evet.
Herkes coşar, Samsun'a koşar, Mecidiye çiftlik güzel kaynar. Herkes coşar, Samsun'a koşar, Mecidiye çiftlik güzel kaynar.
Tavuklar, hindiler ve kazlara yem ve suyunu verdikten sonra çiftliğinin kapılarını bize açan Burak Şahinkaya'ya neden köy hayatını tercih ettiğini soruyoruz.
Peki zor oldu mu? Şehirden buraya geldin, 3 yıl oldu. Nasıl karar verdin? Neler yaptınız ilk başta eşin, çocuklarla kalktınız geldiniz?
Önce kendimize 11 ay bir müddet tanıdık. Şöyle, Samsun'da esnaf olduğum için dükkanımı kapatmak istemedim. Dedim ki ne olur ne olmaz, biz bir 11 ay kendimizi deneyelim. Bir kışı atlatalım, bir yazı atlatalım. Burada nasıl olacağını görelim. Kiramızı verdik ama dükkanımızı açmadık. Hani ileride belki yapamazsak açabiliriz diye.
Daha sonra baktık gayet de güzel, daha eğlenceli, daha zevkli. Burada zaman çok iyi geçiyor, çok kolay geçiyor. Dışarıdan göründüğü kadar zor bir iş değil bu. Kanatlı hayvan işi. Sadece dikkat etmemiz gereken konular var. Dışarıdan çok fazla hayvan almamak lazım. Belli dönemlerde bunların doğal vitaminlerini vermemiz lazım. İlaç yerine örnek veriyorum sarımsak, soğan, kekik, nane, pul biber gibi karışımları ben demliyorum cam şişelerde. Haftada 2 sefer, 3 sefer bunları veriyorum hayvanlara. Bağışıklık sistemlerini çok güzel arttırıyor. Hastalanmıyor ve yumurta oranını çok güzel yükseltiyor. Dolayısıyla çok 3 yıldır hiç hastalık vurmadı desem yeridir. Ufak tefek rahatsızlıklar yaşanıyor tabii ki bu kadar canlı içerisinde ama kayda değer hiçbir şey yaşamadık bugüne kadar.
Kavak'tayız. Tirit de meşhur. Tirit'in ham maddelerinden biri de kaz. Biraz Tiriti de anlatabilir misin bize?
Şimdi tirit yöreye göre değişen bir yemek. İşte hemen yanı başımızda Havza çok farklı yapıyor. Vezirköprü çok farklı yapıyor. Bizim Kavan tiriti bulgur pilav üzerine, lavaş ve et üzerinedir. Aslında size tarihçisiyle ilgili bir bilgi vereyim. Aslında bunu bir yerde okuduğumdan değil, tamamen kendi atalarımdan duyduklarımla dile getirmek istiyorum. Tirit fakir yemeğiymiş. Eskiden her kapıda en az 8-10 tane kaz varmış. Bir tane kazı kestikten sonra büyük bir tepsi içerisinde bulgur, lavaş ve tiritle beraber, kaz etiyle beraber tüketilen kalabalık aileler için yenilen bir yemek. Günümüzde kazcılık bittiği için bugün lüks yemek haline geldi. Aslında eskinin fakirlerinin yediği, çiftçilerin aynı çatı altında işte 8-10 kişinin yaşadığı, köylülerin yediği yemekti. Ama günümüzde dediğim gibi kaz üretimi azaldığı için kuzu etiyle neredeyse eşdeğer hale geldi.
Olsun ah güzel oğlan, ağzın şeker bal olsun, yandım şeker oğlan.
Kanatlı hayvanlarımızı saldık. Onlar özgürlüklerindeler. Su sisteminden sularını içiyorlar ama yeme de ihtiyaçları var. Biz şimdi onlar için yemleri alacağız ve onları doyurmak için bu çalışmaya da başlamış olacağız. Şimdi bu yemleri alıyoruz. Bu kovaya mı dolduracağız?
Aynen.
Yemi de açtık. Şöyle yapalım. Evet, evet. Tabii işin pratik yanlarını da öğreniyoruz. Önce yarıya kadar doldurduk.
Çok yem yiyorlar mı? Bir ölçümüz var mı?
Ortalama şu anda 50 kilo kadar yem tüketiyorlar. Tabii yaylım da yapıyoruz ama şu an ben inşaattayım. Daha büyük bir kümes yapıyorum aşağıya. O yüzden hayvanları yayılıma salamıyorum. O yüzden biraz yemi fazla veriyoruz. Ama genel anlamda 50 kilo yem artı sabahtan akşama kadar 10 dönüm arazi içerisinde otlanıyorlar. Sağda solda gördükleri haşerelerle besleniyorlar. Ama şu anda dediğim gibi 126 metrekarelik bir kümes yapıyorum bunlar için. Çünkü burada yetmemeye başladı yerimiz. O yüzden aşağıya çok salamıyorum.
Büyümeye devam.
Büyümeye devam ediyor.
Tamam. Şimdi yemi alıp götürüp orada dökeceğiz mi?
Dökeceğiz.
Yoksa elle mi serpeceğiz?
İstediğini yapabilirsin.
İstediğimiz şekilde yapabiliriz.
Önceliğimiz şöyle. Orada bizim yemliklerimiz var hazır.
Onların içine mi koyacağız?
Öncelik onlar. Daha sonra daha ufaklar ezilmesinler diye elimizi serpeceğiz.
Peki.
Direkt dökebilirsin bence.
Ha, dökelim. Bir saniye, bir saniye beyler, bir saniye.
Dışarıya dökülebilir, önemli değil. Gel, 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 gel. Geri kalanını şöyle direkt yere de kovayla da atabilirsin. Birazdan bir tane kalmayacak.
Az önceki gürültüden eser yok. Herkes yemeğiyle meşgul.
Aynen.
O yüzden bir sessizlik hakim.
Evet. Şimdi fark ettiyseniz yemliklere biz bir miktar koyduk ama geri kalanı yere attık. Bunun sebebi de şudur. Bu toprakla karışacak. İlerleyen süreçte yani yaklaşık 1-1,5 saat sonra yemliklerdeki yemlikler bittiğinde bunlar burada eşinmeye başlayacaklar. Bu ayak hastalığını, tırnak hastalığını ve tırnakların törpülemesi için yere seriyoruz ki ileride problem yaşamayalım diye. Sadece yemlikle baktığımızda hayvanların tırnakları çok uzuyor. Bu sefer ayak mantarı başlıyor hayvanlarda.
O yüzden eşmeleri lazım.
Dolayısıyla eşmeler için de biz bir miktar yere atıyoruz.
Ben yandım bakışına.
Suların akışına, ben yandım bakışına.
Geçen sene 2 aylık 50 tane kaz devletimiz tarafından bize teslim edildi. Bununla üzerinde biz çalışma yapalım dedik. Dedik ki 50 tane kazı nasıl çoğaltabiliriz? İnternetten bilgiler aldık. Kendi kuluçka makinelerimi ürettim. Şu anda 5 tane kuluçka makinem var. 3 tane de profesyonel ticari kuluçka makinesi siparişi verdim. Onlar gelecek bu hafta sonu. Bütün burada gördüğünüz kazları 50 taneden ben ürettim. Şu anda yaklaşık 250 adet kaz var burada. Üretmeye devam ediyoruz. Hala makinelerimiz de mevcut.
Hey hey, cebinde çakısı var, ne güzel uykusu var, vardım yarın yanına.
Şimdi köy yerinde tabii her şey yerinde ağır. Bir tarafta elmalar, bir tarafta lavantalar. Yeni yapacağınız sanırım kümes.
Evet.
Neler olacak burada?
Lavantaları 20 dönüm üzerine biz şu anda 8 dönümünü tamamladık. Orman ortasında bir alan tarlamızı yaptık. 8 dönümünü. Geri kalanını da bu sene Aralık gibi bitireceğiz. Orman içinde yapmamızın sebebi lavantaya hiçbir yabani hayvan zarar vermiyor. Domuz falan. Buranın çiftçinin en büyük düşmanlarından bir tanesi yabani hayvanlardır. Bunu da biz devlet teşvikli aldık. Yaklaşık 30 bin kök kadar.
Evet.
20 dönüm lavanta işini de bu sene kısmetse bitirmiş olacağız. Yapalım.
Cevizcilik de önemli ama sen bunlar test amaçlı mı, deneme amaçlı mı?
Tamam.
Burada var mıydı baba toprağında?
Buraya ilk gelenler biziz. Burada lavanta olmaz. İşte çilek yapacağız. Andallı, normal işte damla sulamalı. Böyle bir şey olmaz. Şu olmaz, bu olmaz. Ataları onlara destek çıksa, sahip çıksa devletimiz zaten sahip çıkıyor. Yani lavantamızı verdi, çilek verdi, kaz verdi. Birçok şey konuda yardımcı oluyor. Arıcılık seminerleri, salep üzerine seminerler falan veriyor. Tabii onu için başka kişiler yapıyor. Ekip lazım. Biz kendi harcımıza göre karı koca çalışıyoruz. Kendi yetiştiğimiz kadar yapıyoruz. Ama herkesin en büyük problemi teknolojiye ayak uyduramama var. Yenilikçilik yok. Dolayısıyla burada gördüğünüz lavantalar bizim sayemizde buradalar. Kısmetse dediğim gibi Aralık ayı gibi 20 dönüme tamamlayacağız. İşte tavuk yapacağız. 500 tane tavuğu ne yapacaksın diyor. Organik tavuk bunlar. Bunlar gezen tavuk değil. Bunlar suni tavuk değil.
Alanda yetmiyor. Yeni kümesler lazım.
Tabii, tabii. Hedefimiz var. Biz şu an satış yapmıyoruz. Yaklaşık dediğim gibi 3 yıl oldu. 2 yıldır üretim yapıyoruz. Hedefimize ulaşmamız için daha büyük bir kümese ihtiyacımız vardı. Bunun şimdi başlangıcını yaptık 2 gün önce. Kısmetse yarın bitecek.
Şimdi tabii alan geniş, geniş alanda o kanatlı hayvanların yeni yerlere de ihtiyacı var. Bunun için bir çadır alındı. Bu çadırdan bu demirler tek tek buraya kaynaklar yapılacak, spiralle kesilecek, brandalar gerilecek ki o kazların, tavukların, horozların ayrımları yapılarak hem sistematik bir şekilde onların buradaki gelişimlerinin sağlanması hem de çiftlikteki diğer alanların ve yerlerin doğallığını koruyacak şekilde yapmamız lazım. Biz şimdi spiralle biraz kesmeye çalışacağız. Demirleri yerlerine koymaya çalışacağız. Yapabildiğimiz kadar yardımcı olacağız.
Geldi, güz geldi de çabuk geçti seneler.
Tabii yoruluyoruz da bir taraftan, kolay değil. Bizim alışkın olmadığımız işler belki uzun süre köyden ayrı kalmak. Ama şehir hayatından köye yerleşmeye karar verdiğinde bir şeyleri de biliyor, yapabiliyor olmak lazım. Yani burada bu kurulan kümesin, çadırının yıkılmaması için gergi yapmanın ne olduğunu. Çünkü her işe usta getirdiğin zaman köyde olmanın bir anlamı olmaz.
Bunun sebebini ben her zaman şu şekilde insanlara anlatıyorum. Ben boya hariç her iş elimizden geliyor. Bunun sebebi de sanat lisesi mezunuyuz. Benim gözümde sanat lisesi mezunu olmak 4 üniversiteye eşdeğerdir. Bugün hangi bölümü mezun olursa olsun bir sanat lisesi okuyan gençler elektrik işini de yapar, kaynak işini de yapar, işin mantığını çabuk kavrar ve her şeyi daha erken çözebilir. Şimdi bu işi ben hiç hayatımda yapmadım. Amcaoğlu elektrikçi, o sanat lisesi mezunu. Ben de keza elektrik bölümü mezunuyum. Burayı tamamen iki kişi yaptık. Bize dediler ki iki kişi mümkün değil yapamazsın ama işte dört kişinin yapacağı işi biz iki sanat mezunu yaptık. Ben bunu defalarca kez insanlara söylüyorum. Sanat liseleri her zaman meslek liseleri kıymeti bilinmeli ve meslek edinilmeli.
Meslek liseleri.
Seneler çabuk geçti seneler. Bahçeye gelmiş kızlar hem oynar hem dönerler.
Ebru Burak ŞAHİNKAYA çifti şehir hayatından uzaklaşıp köyde bir çiftlik kurmaya karar verdiklerinde hem hayvan yetiştirmek hem de o toprağın veriminden de faydalanmak istediler. Biz Burak Bey'le hayvanlarla ilgili söyleşimizi yaptık ama şimdi Ebru Hanım da sıra, çünkü o da eldivenlerini giydi. Biz rica ettik, gözlüklerini çıkarttı, güneş gözlüklerini, şehir hayatından alışkın kendisi. Şimdi biz neredeyiz, burası neydi, nasıl oldudan önce şehirden kopup buraya gelmek nasıl oldu?
Yani bunun en büyük sebebi pandemi oldu diyelim. Biz zaten yani eşim köy hayatını çok seviyordu. Küçükken biz de her 3 ayda yazlık döneminde sürekli köydeydik. Köy hayatına aşina insanlarız. Köylüyüz yani bir nevi. Ama tabii pandemi bizi çok tetikledi. Şehirde kısıtlı kalmak yerine o yasaklarda burada vakit geçirmeyi tercih ettik. Çoluk çocuk burada vakit geçirmeyi tercih ettik ve bu bize keyif verdi. Özellikle de çocuklarla beraber vakit geçirmek onlara çok daha faydalı olduğunu farkına vardık. Çünkü normalde şehirde sabah 8'de dışarı çıkan, akşam 8-9'dan önce eve girmeyen, çalışan esnaf, ticaretle uğraşan insanlardık. Şimdi çocuklar sürekli pandemide yanımızda kalınca anne babaya doydular diyeyim yani işin aslı bu. Bu da onları çok mutlu etti ve gelişimlerine de çok etki yaptığını fark ettik. Tabii haliyle bunu olabilir mi, deneyebilir miyiz, yapabilir miyiz derken buradayız. İyi ki diyoruz şimdi.
Eller almış yarimi, ben yarsızım bir hoşum.
Burası bizim çilek tarlamız.
Biraz yaklaşalım mı? Çilekler var. Hasat edilmiş olmasına rağmen gene var çilekler. Burası otluk bir alan. Tarlanın olup olmadığı bile belli olmayan bir yerde ama şimdi güzel olmuş. Neydi ne oldu?
Burası gerçekten korkunçtu. Hatta biz burada kepçe çalıştırdık ve önce tabii ki yabani dikenlerden, otlardan bizim tek başımıza baltayla başaramayacağımız yabani otlardan kepçeyle kurtulduk. Burası bir açıldı. Açıldıktan sonra bizim tabii köylülerde merak vardır. Bütün köylü burada tarla mı varmış yaptı hatta bize. Birkaç tane de kayınpederimin diktiği cevizler vardı ama 20 senedir cevizler var ve sürekli aşılamış ama vermemiş ceviz. Sudan kaynaklı da olabilir. Tarlanın kenarında kanalizasyon akıyordu vesaire. Yani burası için biz çok uğraştık. İşin sonunda da başardığımızı düşünüyorum. Sonrasında zaten çilek tarlası yapabilmek için bir sürü seminerlere katıldık ilçe tarımda. Çileğin hastalıkları, işte ne yapılır, tarla nasıl dizayn edilir vesaire hepsinin bilgisini aldık. Sonrasında bu işle ilgili makineler var. Hemen onları çağırdık, tesviye ettik. Sonrasında andallarımızı yaptık, fidelerimizi diktik. Tek tek hepsi ellerimizden geçti. Karı koca biz diktik. Karı koca andalları biz toprak attık.
Burak Bey uzak duruyorsunuz. Bak sizden övgüyle bahsediyor.
Kesinlikle öyle. Biz gece gündüz demeden çalıştık burada. Şurada su depomuz var. Onun betonunu 3 metrekare alanı ve yüksekliği bayağı büyük. Onunla taşları bile el arabasıyla pat patlı biz taşıdık. Burası için o kadar emek harcadık. Çok şükür karşılığını alıyoruz artık. Geçen sene sonbaharda kışa doğru yapmıştık aslında. Şimdi Mayıs ayından itibaren satıyoruz. Satışlarımız başladı. Tamamen organik. Bu işin en keyifli yanı da bunca emekten sonra ürünü alabilmek, keyifle toplarken yiyebilmek. Şu an için çok mutluyuz, çok şükür.
Yarsızım bir hoşum.
Kovamızı aldık. Görevimiz toplamak mı, bakmak mı, nasıl yapacağız?
Evet. İster tadına bakın, ister toplayın.
Bir standartı var mı? Neye göre dikkat etmemiz lazım?
Şimdi nasıl isterseniz o şekilde sırayla kırmızı çileklerimizi gördükçe birlikte toplayabiliriz.
Tamam, o zaman aşağıdan gene başlayalım. Keyifli bir görev. Her ne kadar hasat yapılmış olsa da yine çilekler var. O çilekleri toplayacağız. O sırada da eğer zararlı otlar varsa onları da alacağız. Yalnız hakikaten çok çok doğal görünüyorlar, güzel görünüyor.
Tadına bakın.
Yalnız kokusu falan var ya, efsane yani gerçekten. Şimdi kokladım. Tadına da bakayım mı?
Tamamen organik. Lütfen bakın.
Senin o bakışların,
Bunun keyfi hiçbir yerde yok, hiçbir şeyde yok.
Yani bu tat hakikaten bambaşka bir lezzet yani.
Kesinlikle öyle. Bu üretimde var olma mücadelemiz bize çok keyif veriyor.
O zaman toplayalım. Bakalım. Burada var bir tane. Onu siz alın. Kopartmanın bir özelliği var mı? Yani şuradan mı kopartacağız yoksa fideye zarar veriyor mu?
Yani fideler bazen çok hassas olabiliyor. Yani direkt şöyle meyveyi tutup çekmek fideyi getirebilir elinize. O yüzden mümkünse şu dalından çıt kırıp almakta fayda var. Tabii biz de acemiz, işin uzmanı değiliz ama benim gözlemlerim, tecrübelerim bu yönde.
Tamam, buyurun. Buyurunuz. Evet, burada küçük var ama almamız lazım çünkü sonradan kötü olabilir. Belki onu da reçel yapmak için kullanabilirler. Yani öyle tahmin ettim. Annemden biliyorum. Annem çünkü böyle küçüklerinden reçel yapıyor. Eşim de yapar. Sağ olsun. Gayet de lezzetli oluyor. Yalnız hep sizin tarafınızdakiler olmuş. Ben tarafımdan bakıyorum. Saklanan var mı?
Saklanan çok olur. Fidelerin altına iyi bakmak lazım.
Saklanan baktım. Saklanan burada yok. Bak gene sizin tarafınızda var. Ben o zaman sizin tarafınızda biraz. Evet, şurada da var bir tane.
Biz bu naylonları yaptığımız zaman bunda olmaz, böyle şey olmaz, siz nasıl yapıyorsunuz mesela onun suyu nerede, şuyu nerede, buyu nerede? Yani biraz köylüde tabii daha büyüklerimiz kaldığı için kara düzen mantığındalar işin aslı. Ama dediğim gibi biz bunun eğitimini aldık ve devlet bize nasıl yol gösterdiyse o şekilde ilerledik. Güzel oldu, aa oluyormuş dediler. <laughs> Geldiler, tattılar, sağ olsun sipariş verdiler, aldılar.
Oo, burada var ya efsane bir tane büyük var. Bak kocaman.
Tadına bakın.
Gördün mü? Ya ama böyle tadına baka baka da onun tadı başka, bunun tadı başka, hepsinin tadı başka. Önce toplayalım. Sonra tadına bakmaya.
Samsun güzel güzel şehir, Karadeniz'de tektir. Samsun güzel güzel şehir, Karadeniz'de tektir.
İki üniversite mezunu karı koca şehir hayatından sıkılıp köye yerleşince burada bir çiftlik oluşturdular. Kazlar, tavuklar, koyunlar, kümesler, çilekler, lavanta bahçeleri derken baktılar ki 3 yıl geçmiş bile aradan ve bu alışkanlıklar devam ediyor. Tabii modern aletler de var. Onların da kullanılması lazım. Kuluçka makineleri var. Yetiştirmek var. Nasıl gidiyor, neler oluyor?
Çok ani bir geliş yaptık. Ben kanatlı hayvan üzerine karar aldım. Şimdi daha tarımsal ekelim biçelim üzerine. O zaman dedim ikiye bölünelim. Ben sana dedim yardımcı olayım ama o senin o işin olsun. Ben dedim bu iş benim işim olsun, sen bana yardımcı ol.
Mesela ilk zamanda hiç unutmuyorum ya, ben YouTube'dan izliyorum, Google'dan izliyorum. Fide dikeceğim diyordum. Üzümden dal alıyordum, fide dikiyordum, bırakıyordum o kendi kendine olacakmış gibi. Sulamayı unutuyordum yani bu kadar acemiydik, bu kadar saçma işler yaptık. Ama şimdi tecrübeliyiz. Her gün de tecrübe kazanıyoruz. Bu çok önemli. Keyifliyiz. Bir şeyleri başardığımızı düşünüyoruz.
Ben bazen marabalık yapıp ona yardımcı oluyorum. O bazen bana marabalık yapıp bana yardımcı oluyor. Karı koca günümüzü bitiriyoruz. Birçok kişiyle biz bu işe girmeden önce konuştuk, tanıştık. Ticaret yaptığımız için daha önceden kanatlı hayvan piyasasına girip iflas eden insanlar vardı. Bu işe girerken bana hep girme dediler. Şimdi öncelikle bu işin raconu diye tabir edelim. Birincisi kendi yeriniz olacak ve meranız olacak. Mera olmadan birçok hayvanı yapmanız mümkün değil. Sadece sizin işte bir dönüm iki dönümlü yapılabilecek şey değil. Olabildiğince hayvanları doğal beslemek ve maliyetini düşürmek gerekiyor. O hayvan gezerken yediği otlar, işte haşereler falan sizin yem maliyetinizi aslında düşürmüş oluyor. Biz buraya geldiğimiz zaman ciddi sıkıntılar yaşadık. Kanatlı hayvan üzerinde hastalıklarla ilgili bilgi ve bilmiyoruz. Yem veriyorsun oluyor bitiyor. Değil, acemiydik. Ama şu anda birçok ürünü kendimiz organik doğal ilaçlar yaptık kendimiz. İşte soğandan, sarımsaktan, kekikten bunları karıştırıp hayvanlarımıza veriyoruz. Hem yumurta oranını yükseltiyoruz hem de ölüm oranı hiç denilecek kadar minimuma düştü.
ŞAHİNKAYA çifti şehir hayatından sıkılıp köy hayatına gelmek istediler. Tabii 3 yıl oldu köy hayatına alıştılar ancak şehir hayatında alışkın oldukları huyları da vardı. O da güneş gözlükleri. Gece gündüz hiç çıkartmadıkları o gözlükleri bugün çekim yapacağımız için bizim ricamız üzerine sağ olsunlar çıkarttılar. Ancak finalde biz onları o alışkanlıklarından da mahrum bırakmadık. Genç çiftimizin yine onlar gibi genç şehir hayatından sıkılıp köye gelmek isteyenlere tavsiyeleri de vardı. Onları da dinledik. Bizim için güzel, keyifli bir gün oldu. Teşekkür ediyoruz sizlere. Bir başka programda yeniden görüşeceğiz.